Ah ah çok yanaştıydım, çok yanaştıydım. Kulağından tutup atacaktım kızımın dizinin dibine ama tüymüş yine hergele.
Nasıl? Tamamen mi gitmiş? Hiç mi yok?
Yok, bacaklarını bırakmış. Tövbe tövbe. Ya herif kaçtı, kaçtı, kaçtı ya. Kaçtı gitti. Hande'nin hayatını kararttı, kaçtı gitti. Yurt dışında artık yeni bir hayat kurar kendisine.
Nereye gitti ki bu oğlan? Ne yapacak bir başına acaba?
Emine, ben ne haldeyim sen bilin mi? Sen bilin mi ben ne haldeyim? Bir baksana bir ne haldeyim? Adımızı döneye çıkarttı. Yüzümüzü eğdirdi herkese.
Allah'ım ne yer ne içer bu çocuk yaban ellerde şincik.
Zehir zıkkım olsun ona verdiğim emekler. O para bitecek. O tıpış tıpış bu orduya gelecek. İşte o zaman rıhtımın başında ben karşılayacağım onu. Hem de elimde tabancayla.
Tövbe de.
Tövbe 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 tövbe. Karışmayayım karışmayayım deyip. Yahu oğlan istemiyor. Niye anlamıyorsunuz? İstemiyor. Zorla güzellik olmaz. Bırak, elleşme. Kalsın yurt dışında. Belki aklı başına gelir, yapamaz oralarda. Döner gelir, Hande ile evlenir.
Yahu o hergelenin keyfini mi bekleyeceğim ben?
Zaman her şeyin ilacı diye dedim ya.
Zaman versin bize Turgut. Konuş Turgut'la. Zaman versin ki bu işi güzellikle çözelim.
Ya baba delirtmeyin adamı ya. Ne diyeyim adamın karşısına çıkıp ne diyeyim baba? Bunca yıllık hukukumuzu, dostluğumuzu bitirdi. Bir kalemde yıktı gitti senin bu uşağın Mehmet. Ne diyeyim adamın karşısına çıkıp? Özür mü dileyeyim?
Bitti Seval, bitti bitti. Cızığı koydum ben onların üstüne, çarpıyı çektim. Bundan böyle o yaman erler bizim olsa olsa düşmanımızdır ancak.
Şu düştüğümüz hale bak. Üç gün öncesine kadar gol golaydık. Geldiğimiz hale bak.
Sen de çeneni tutacaksın Seval. Bundan sonra onları gördüğün yerde onların anladığı dille konuşacaksın onlarla.
Öyle. Emine Hanım benim için bitti artık. Bundan böyle yok hükmünde. Bitti.
Bundan gayrı da sırtlanlar görsün o Seval'ın suratını. Bitti.
Ha, e, Hasibe anlat hadi.
Vallahi çarşı pazar fena karıştı Hande Hanımcığım. Turgut Bey, Akif Beylerle olan ortaklığına son veriyor.
Emin misin Hasibe? Hayır, geçen de eve birileri geldi, ortalık fena karıştı dedin. Bu sefer kesin Mehmet Bey'le ilgili dedin. Ee, ne oldu sonra? Hiç.
Tam duyamadım ki Hande Hanım. Ya bir sürü köylü aynı anda bağırıyordu. Her kafadan farklı bir ses çıkıyordu. Akif Bey kovdu sonra zaten hepsini.
Ay Hasibe sana sonunda işitme cihazı alacağım o olacak ha.
Bakın Hande Hanım. Bu defa durum öyle değil. Babanız ortaklığı bitiriyor. E dostlukları zaten bitti. Bundan sonra sizin Mehmet Bey'le aranız zor düzelir artık. Çok zor. Yani benden söylemesi.
Ee, sen sadece duyduklarını bildir Hasibe.
Yorum yapma. Kulaklarını da git bir doktora göster. Tamam?
Anladım Halide Hanım. Tamam.